Topaklanan, topaklanan ve temal, e, termal yangını. Lastik neye? Bir taşırken de gene herhangi bir şekilde bir araçla veya kendimiz taşırken bu e, yastıkla taşıyoruz. Olası bir akünün yanma durumunda bu tekrar açılıyor ve otomatik olarak yangını durdurmuş oluyor. Bu yastık onun için şey. Bu granül sprey de araçlarda bulundurulabilir. Yangın söndürme cihazı içerisinde değildir bu. Daha küçük, bir kilogramlık falan civarında sprey şeklindedir. A V D, Statix bunlar şeylere konuluyor. Yangın söndürme cihazlarında var A V D ve onu kullandık da biz. Ee, yangın söndürme cihazları içerisinde var ama bu şey granül sprey şeklinde var. Halihazırda tam yangın söndürme cihazları içerisinde tam doldurulmadı. Ama yakın gelir. Yani çok kısa bir sürede bunlar da yangın söndürme cihazlarına konulacaktır. Pekala bu kadar uğraşıyoruz. Niye acaba bu elektrikli araçlarda bir tane otomatik söndürme sistemi kurulmuyor? Kapalı alan, iç kısmına kur. Efendim tüpünü dışarıya bırak, şeyini, şey, aracın bir kenarına güzelce montele. Ondan sonra olası bir şey durumunda biliyorsunuz şeyli araçların, e, sıvı yakıtlı araçların ve gaz araçların şeyinin kaputunun üzerine yapılmıştır, bağlanmıştır bu. Olası bir yangın durumunda hortumu patlıyor ve şeyi bırakıyor, söndürme maddesini bırakıyor. E bu da akü şeyinin üzerine monteleniyor, monteleniyor yani. Montelendikten sonra olası bir yangın durumunda kendi kendine otomatik olarak açılıyor ve yangını bastırıyor. Ee, ama nedense elektrikli araçlar bunu hemen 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 hiç kullanmıyorlar. Daha doğrusu elektrik araç, elektrikli araç imal eden firmalar bunu pek şey yapmıyor, benimsemiyor. Sebebini de anlamıyorum.
Gazdan olabilir ya. Dersin başında dediniz ya hocam, gaz çıkışı var.
Aha.
Dolayısıyla yavaş yanma olsa sizin dediğiniz gibi etkili olur ama gaz çıkışında çok etkili olacağını zannetmiyorum.
Gaz çıkışında zaten etkili olması mümkün değil.
Bundan dolayı koymuyorum.
Ama işte gaz çıkmaya başlaması için de sıcaklığın belli bir ısıya ulaşması lazım. O ısıya ulaşmadan gaz çıkmaz. Belli ısıya ulaşacak, ondan sonra gaz çıkmaya başlayacak. Gaz o, o herhangi bir kıvılcımla ateşlenecek ve
Bu söndürme cihazı yanmadan önce devreye girmesi lazım.
yanmadan önce devreye girer. Zaten yanmadan önce devreye girer. O akü üzerindeki çatlakları veya delikleri kapatmak suretiyle gaz akışını da durdurur. Çünkü yanma ısıları çok yüksek bu akülerin. Yanma ısıları çok yüksek.
Bu da başka bir otomatik söndürmedir. A V G, aerosol ve granüller içindir bu da. Ötekisi de aynı şekilde A V D, A V D, aerosol ve granül içindir bu. Bunlar. Üçü için kullanılabilir. Tabii ki bir su, bir köpük, böyle ufak bir tüp içerisinde boşalacak bir su veya köpük yeterli olmayacaktır. Onun için bunları tercih ediyorlar. Pekala, şimdi bakalım. Yeniden tutuşma. Bir elektrikli araç, yangını tamamen söndürürsünüz. Daha doğrusu pil hücreleri içerisinde aktif olanlar kalmıştır. Bu aktif olanlar yeniden tutuşma riski her zaman mevcuttur. Her zaman mevcuttur. Hatta yapılan denemelerde otuz gün, yani bir ay bu şey, bataryayı suya batırıp çıkarmışlar. Aktif olan bölümleri varmış. Hala batarya içerisinde aktif olan bölümler varmış. Onun için mutlaka e, tekrar ikinci yıl tutuşmaya karşı bizim şeyimiz, dikkatli olmamız lazım. Peki, şimdi burada bir mesele var. Bir kapalı garajda ne yapmış? Tutuşmuş, yanıyor. İtfaiye olay mahalline geldi. Diğer araçları tutuşturacak bu araç. Şunu biraz uzaklaştıralım mı acaba? Yoksa müdahaleye orada hemen başlayalım mı?
İkisini de aynı anda yapalım.
Ço- çoğu zaman ilk müdahale orada başlar. Aracı söndü zannederiz. Söndü zannederiz ve bunu oradan uzaklaştırmaya çalışırız. Uzaklaşmaya çalıştığımız zaman bu araç yeniden alevlenir, yanmaya başlar. Yani öyle bir riskimiz var, bunu unutmayalım. Ha bu efendim?
Yanan aracımız var. Yanan aracın mı bahsediyorsunuz, yanındaki araçlardan mı?
Yok. Şimdi müdahale ettik, söndürdük, söndü zannettik, söndü zannettik. Tamam dedik, aracı bu araçların arasından çekelim, kapalı garajda. Tehlikeli olmasın, çekelim şunu, uzaklaştıralım dediniz. Uzaklaştırırken araç yeniden alev alır, tutuşabilir. Yeniden tutuşma olayı yani böyle bir şey. Onun için dikkatli olmamız lazım. Bir itfaiyeci olarak bizim dikkatli olmamız lazım. Zaten aracın sahibi artık o araçtan ümidini kesmiştir.
Biz araçları çekmiyoruz ki ama.
Efendim?
Biz araçları çekmiyoruz.
Ama şeyin içindeyse, diğer araçlarda tutuşturma ihtimali var ise mecbur uzaklaştıracağız. Ha, bir el atın arkadaşlar, şunu bir itelim. Misal ortaya çekelim şunu. Ortaya doğru itelim. Ki açık alana çıksın biraz. İşte o sıralarda tekrar ikinci tutuşma olabilir. Onun için dikkatli olmamız lazım.
Pekala, biz çekmeyiz yoksa itfaiyeci araç niye çeksin?
Şimdiye kadar yapmadık da.
Yapılmaz tabii ki. Ha biz klasik araçları yapmadık. Klasik, ara, klasik araçları söndürdüğün zaman yangın sönmüştür. İkinci, ikinci tutuşma olmaz. Onun için elektrikli araçlarda ikinci tutuşma olacağı için onu diğer yanıcı şeylerin, araçların vesairenin arasından biraz uzaklaştırmak gerekir. İşte o uzaklaştırma anında da ikinci tutuşma başlayabilir. Buna dikkatli olmamız lazım. Diğer hücreler daha sonra termal kaçakla, kaçağa girebilir ve yanabilir. Mahsur kalan enerjine, enerji, buna mahsur kalan enerji adı veriliyor. Müdahale ekipleri olayda bunun oluştu, oluşturduğu riskin farkında olmalıdır. Denemelerde üç ay suya batırılmış, üç ay, ben bir ay dedim, otuz gün dedim, bu üç ay diyor bakın. üç ay suya batırılmış olmasına rağmen hücrelerden biri hala enerji içerdiği biliniyor. Yani e, elektrikli araçlardaki handikap bu, yani o bataryanın handikapı bu. Bir hani araçta araca bunu kurduk, kurduk, iniyoruz araçtan, yangın var, iniyoruz, inerken kolu çekip şeyi söndürme sistemini aktif hale getiriyoruz, ondan sonra araçtan iniyoruz. Bu da manuel müdahale şeyi oluyor. Gene bu da A V D, aerosol, granul ve kaf için de olabilir ama kaf ne kadar etkili olacak, ne kadar söndürebilecek o biraz soru işareti. Arkadaşlar bu Rosenbauer firması, daha, daha ziyade biliyorsunuz itfaiye araçları imal eden bir firmadır Rosenbauer. Onun bulmuş olduğu bir şeydir, yapmış olduğu bir cihazdır. Bu aracın alt kısmında aküye, e, bataryaya bağlı olarak monte ediliyor. İtfaiyeci geldiği zaman hortumunu direkt buraya bağlıyor ve aşağı yukarı yirmi beş fit, yani yedi metre sekiz metreden müdahale ediyor. Kendini emniyete almış oluyor. İtfaiyeciler için alan sağlamış oluyor. Böyle bir şey, yeni bir şey var. Lityum piller üç yüz beş yüz kere şarj edilebilir. En fazla şarj yerine lityum pilin kısmen şarj edilmesi en iyisidir. Yani yüzde yüz doldurma. Efendim zaten üç yüz elli kilometre gidiyor, dört yüz kilometre gidiyor bu ya. Tam dolu olduğu zaman ben bunu doldurmasam götüreceği beni iki yüz iki yüz elli kilometre. Bu az olmaz mı? Az oluyor ama diyor ki pilin ömrünü, bataryanın ömrünü uzatmak için diyor, tam şarj etmeyin diyor. Tam deşarj olmasını da beklemeyin diyor.
Onun için bu bataryalarda da şey yoktur. Üretimden çıktığı anda saat başlıyor ve ondan sonra pil ömrü birkaç yıl kadar oluyor. Birkaç yıl kadar. İster kullan, ister kullanma. Bu bataryanın ömrü birkaç yıldır. Bunlar bataryayı etkiliyor. Pekala.